Bu videoda P T E Academic hakkında bilgi verilecektir. P T E Academic, diğer bir adıyla Pearson Akademik İngilizce Sınavı. Bu video üç ana bölümden oluşmaktadır. P T E nedir? Sınav formatı ve içeriği, neden P T E seçilmeli? P T E Academic, uluslararası eğitim ve göçmenlik başvurularında tüm dünyada kabul edilen yüzde yüz bilgisayar tabanlı bir dil sınavıdır. Her ne kadar TOEFL ve I E L T S kadar bilinmese de bu sınavlara alternatif bir sınav olarak görülebilir. P T E sınav formatı ve içeriği. Sınavda dört temel dil becerisi ölçülmektedir. Konuşma, dinleme, okuma ve yazma. P T E sınavı yaklaşık üç saat sürmekte ve evrensel dil ölçeğine dayalı bir puanlama yapılmaktadır. Yaklaşık üç saat süren sınavda üç ana bölüm vardır. Birinci bölüm konuşma ve yazma, ikinci bölüm okuma ve üçüncü bölüm dinleme bölümünden oluşmaktadır. Okuma ve dinleme bölümü arasında isteğe bağlı olarak on dakikalık ara verebilirsiniz. Sınavda yirmi farklı soru çeşidi bulunmaktadır. Buna rağmen soru tiplerinin bazıları çok kolaydır. Eğer düşük bir puan hedefliyorsanız sadece basit soruları cevaplayarak bu hedefinize ulaşabilirsiniz. Neden P T E Academic seçilmeli? P T E puanları Birleşik Krallıklar, Avustralya ve Yeni Zelanda vize ve göçmenlik başvurularında kabul edilir. Tüm dünyada binlerce üniversite tarafından kabul edilmektedir. Bunların arasında Harvard Business School, INSEAD, Yale gibi prestijli kurumlar da bulunmaktadır. TOEFL ve I E L T S ile karşılaştırdığımızda sınavdan bir gün önce bile kayıt yaptırabilirsiniz. Pearson test merkezlerinde hemen hemen yılın her günü bu sınav uygulanmaktadır. Sonuçlar TOEFL ve I E L T S'ten daha kısa sürede açıklanmaktadır. Sınava girdikten kırk sekiz saat sonra sonuçlara ulaşabilirsiniz. Ve sonuçları istediğiniz kadar çok kuruma sınırsızca ücret ödemeden gönderebilirsiniz. Fakat diğer dil sınavlarında üç veya dört gönderimden sonra ödeme yapmanız gerekebilir. P T E sınavları evrensel İngilizce dil ölçeği kullanılarak puanlandırılmaktadır. Bu ölçekte puanlar on ve doksan arasındadır. I E L T S ve TOEFL'dan farklı olarak tamamen bilgisayar tabanlı sınav olması ve yapay zeka kullanılarak yapılan otomatik puanlama sınavı objektif ve tutarlı kılmaktadır. P T E, teste giren herkesin İngilizce dil yeterliliğini gösteren detaylı bir belge sağlamaktadır.
Y L Y S P T E'den elli puan istemektedir. I E L T S ve TOEFL'la karşılaştırdığımızda P T E'den elli almak daha kolaydır. İngilizce dil ölçeğine göre güncellenmiş P T E puanlarına bakarsak, I E L T S'teki altı buçuk puanı P T E'de elli altıya denk gelmektedir. Bu da alınması çok da zor bir puan değildir. Sonuç olarak P T E sınavının nesnel, güvenli ve tüm dünyada kabul görmesi bu sınavı tercih sebebi yapmaktadır.